Dostlar merhaba. Dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Kıymetli dostlarım, biliyorsunuz soru çözümü ile konu özeti yapıyorduk. Daha önce sözcükte yapı, isimler, sıfatlar, zamirler ve tamlamalar. Şimdi de zarflar konusunu güzel bir şekilde özetleyeceğiz. Böyle yorumlayarak özetleyeceğiz. Bunu soru çözümüyle yapacağız. Beni takip edenler biliyordur. Sorular konu öğreten sorular. on beş tane sorumuz var şimdi. İlk on soru konu öğreten, konuyu özetleyen, konuyu açıklayan sorular. Hem soru çözme yeteneğiniz gelişecek hem de konuyu bir hatırlamış olacaksınız. Son beş soru Ö S Y M tadında diyeceğimiz Ö S Y M gibi hazırladığım sorulardır. on beş soru var. P D F'i paylaşmıştım toplulukta. Burada da açıklamalar kısmında indirip önce kendiniz çözebilirsiniz tabii ki. Destek olmayı da unutmayın lütfen. Haydi bakalım başlayalım sorularımıza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf kullanılmamıştır? Bakalım soru ne öğretiyor? Zarflar fiilleri, fiilimsileri yani hareket bildiren sözcükleri durum, zaman, miktar, yer, yön ve soru bakımından belirtir. Zarflar, zarflar sıfatları ve zarfları ise derece bakımından belirtir. Buna göre hangisinde zarf kullanılmamıştır? Şimdi öğrenciler kitaptaki metni sessizce okuyor dediğimizde okuyor fiil. Nasıl okuyor? Sessizce okuyor. Evet, fiili belirten bir durum zarfı gördük burada. Çok konuşan insanlara fazla güvenmem. Dikkat! Güvenmem fiil. Ne kadar güvenmem? Fazla güvenmem. Şurada bir miktar zarfı. Konuşan fiilimsi hareket bildiriyor. Ne kadar konuşan? Çok konuşan. Şurada da bir miktar zarfı var. Devam edelim. Hangi kartınla alışveriş yapmayı düşünüyorsun? Burada herhangi bir zarf göremedik. Çünkü düşünüyorsun. Nasıl düşünüyorsun? Niçin düşünüyorsun? Nere düşünüyorsun? Ne zaman düşünüyorsun? Yok. Hocam hangi? Hangi kart? Bu kart, şu kart. Bakın o sıfattır. En sevdiği ders Türkçe. En sevdiği hoca Eyüp Hoca'ymış. Eğer öyleyse yorumlarda belirtin lütfen. En sevdiği ders. Bak sevdiği ders burası sıfat. Ne kadar sevdiği, en sevdiği sıfatı derecelendiren bir zarf. En sevdiği hoca, ne kadar sevdiği, en sevdiği yine sıfatı derecelendiren bir zarf. Bugün dinlenirsek yarın daha iyi çalışırız. Bak şimdi burada yok yok. Dinlenirsek, ne zaman dinlenirsek bugün zaman zarfı. Çalışırız. Nasıl çalışırız? İyi. Durum zarfı. Ne kadar iyi? Daha iyi. Durum zarfını derecelendiren derecelendirme zarfı. Ne zaman çalışırız? Yarın. Hop bir tane de zaman zarfı. Bütün zarf çeşitlerini bir cümlenin içerisine doldurduk dostlarım. Ha, cevabımız neydi? Cevabımız C seçeneği olmalıydı. Peki.
İkinci soru. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi durum zarfı değildir? Hal, durum zarfları eylem ve eylemsilerin durumunu açıklayan ve nasıl sorusuyla bulunan sözcüklerdir. Bu soru niteleme sıfatları içinde kullanılır, değil mi? Ama orada isme ya da zamire soruyoruz. Buna göre altı çizili sözcüklerden hangisi durum zarfı değildir? Güzel ve yaşanabilir bir dünya. Dünya isim. Nasıl dünya? Güzel dünya. Nasıl dünya? Yaşanabilir dünya. Bir dünya. E güzel sözcüğü ne oldu? Sıfat oldu. Biz ne arıyorduk? Zarf. E bu sıfat olduğuna göre cevabımız bu. Ters ters bakarak herkesin öfkesini üzerine çekiyor. Bakarak fiilimsi. Nasıl bakarak? Ters ters bakarak. Evet, burada var. Sakince yağan yağmurdan sonra güneş açtı. Yağan fiilimsi. Nasıl yağan? Sakince fiilimsiyi belirten bir durum zarfı. Hızlı konuştuğu için kimse bir şey anlamadı. Konuştuğu, bakın dikkat edin, fiilimsi. Nasıl konuştuğu, hızlı konuştuğu durum zarfı. Bu arabanın fiyatı bana biraz pahalı geldi. Geldi. Fiil. Nasıl geldi? Pahalı geldi. Durum zarfı. Evet, hepsinde mevcut. A seçeneğinde yoktu. Cevabımız da A olacaktı. Peki. Üçüncü soru. Haydi bakalım. Zaman zarfları eylem ve eylemsilerin zamanını açıklayan ve ne zaman sorusuyla bulunan sözcüklerdir. Güzel. Zaman bildiren sözcükler cümlelerde isim olarak da kullanılabilir. Güzel bir hatırlatma. Buna göre hangisi zaman zarfı değildir? Üniversite sınavı Haziran'ın sonunda yapılacakmış. Yapılacakmış fiil. Ne zaman yapılacakmış? Haziran'ın sonunda. Evet hocam, bu zaman zarfı. Yarını düşünmeyi bırak. Bugünün tadını çıkar. Ne zaman çıkar? Ne zaman bırak? Oluyor mu? Olmuyor. Yarını, dikkat edin, bu burada kavram adı olarak kullanılmış. Zaman adı olarak kullanılmış. Cevabımız bu. Şimdi çıkarsak sinemaya ancak yetişiriz. Çıkarsak S S A kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Ne zaman çıkarsak şimdi zaman zarfı. Öğleden sonra oturup bu konuyu uzun uzun konuşuruz. Oturup fiilimsi. Ne zaman oturup? Öğleden sonra. Evet. Akşamları ben de derin düşüncelere dalıyorum. Ne zaman dalıyorum? Akşamları dalıyorum. Evet, burada yine bir zaman zarfı var. Cevabı da zaten bulmuştuk. Peki devam edelim. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi yer yön zarfıdır demiş. Soruyu bize ne öğretecek bir bakalım. Yer yön zarfları eylem ve eylemsilerin yönlerini açıklayan ve nere sorusuyla bulunan sözcüklerdir. Nereye, neresi değil. Bak o nere sorusuna eğer sen bir çekim eki getirirsen soru soru zamirine dönüşür. Neresi, nereye, nerede soru zamiri olur. Nere soru zarfı. Cevabı da içeri, dışarı, aşağı, yukarı gibi çekim eksiz bir kelime olması lazım. Neyse devam edelim. Bu sözcükler çekim eki alırsa isim, bir adı belirtirse sıfat olur. Buna göre hangisinde yer yön zarfıdır? Şimdi Şöyle bir bakalım. Yukarı çıkınca sesler azalmaya başladı. Yukarı çıkınca, çıkınca değil mi? Fiilimsi. Nere çıkınca yukarı? Evet, yer yön zarfı. Hemen bulduk. Diğerlerini bir kontrol edelim. Aşağı mahallede kavga gürültü eksik olmuyor. Evet, aşağı çekim eksiz. Ama aşağı mahalle hangi mahalle? Aşağı mahalle. Sıfat oldu hocam. Geçelim. İleride seni çok daha güzel günler bekliyor. E ileride ne zaman bekliyor? İleride. Bu burada zaman zarfı olarak kullanıldı. Direkt geçelim. Güzel bir seçenek olmuş. Biz hızlı yürüyor, yürüdük, yürüyüdük. Ah Eyüp Hoca ah. O nasıl cümle lan? Biz hızlı yürüdük. <laughs> Şurası olmayacaktı. Biz hızlı yürüdük. O da bizi geriden takip etti. Nereden takip etti? Geriden. İsim olarak kullanıldı. Zaten üzerinde de çekim eki var. İstanbul'un beri yakasında yaşanmaz artık. Nasıl yaka? Hangi yaka? Beri yaka. Dikkat edin. İşaret sıfatı. Bunu da eleyelim. Zaten zarfı bulmuştuk. Peki. Beşinci soru. Miktar zarfları eylem ve eylemsilerin miktarını açıklayan ve ne kadar sorusuyla bulunan sözcüklerdir. Buna göre hangisinde miktar zarfı yoktur? Bu akşam yemeği fazla kaçırdığım için, kaçırdığım fiilimsi ne kadar kaçırmış? Fazla kaçırmış. Evet, burada miktar zarfı var. Çok uyuyunca bir türlü kendime gelemiyorum. Uyuyunca fiilimsi, ne kadar uyuyunca? Çok uyuyunca miktar zarfı. Doktorun tavsiyesiyle bugün epey yürüdük, yürüdük fiil. Ne kadar yürüdük? Epey yürüdük. Evet, yine miktar zarfı. Az konuşup çok dinlersen daha iyi öğrenirsin. Konuşup, ne kadar konuşup az, ne kadar dinlenirsen çok. E, iki tane bulduk, diğerlerine bakmaya gerek yok. Çok seneler geçti senden sonra. Bak dikkat. Sene sözcüğü isim. Çok sene belgisiz sıfat. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktı. Peki geliyorum altıncı soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde derecelendirme zarfı kullanılmamıştır? Bu da derecelendirme zarflarını öğretecek bize. Miktar zarfları eylem ve eylemsilerin dışında sıfat veya zarfları belirtirse derecelendirme zarfı olur. Hah, hatırladık. Şimdi hangisinde yoktur? Hediye ettiğin kitap ne güzel bir kitaptı öyle. Bak dikkat. Kitap. Nasıl kitap? Güzel kitap. Ne kadar güzel? Ne güzel. Yani çok güzel bir kitap değil mi? E, dolayısıyla derecelendirme zarfıdır. Eyvallah. En iyi okula gitsen hemen gördüm bak. İyi okul, en iyi okul diyerek sıfatın derecesini arttırdık. Evet. Bence fazla iyi davranıyorsun bu insanlara. Nasıl davranıyorsun? İyi durum zarfı. Ne kadar iyi? Fazla iyi. Bu sefer zarfın derecesini arttırdık. Daha hızlı çözebilirsin. Nasıl çözebilirsin? Hızlı durum zarfı. Daha hızlı zarfın derecesini arttırdık. Çok emek harcadım bu yolda. Başarmayı hak ediyorsun. Çok emek, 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 isim. E, dolayısıyla ne oluyor bu burada?
Sıfat olur. E hocam emek harcamayı fiil olarak alsak? Alabiliriz. Ne kadar emek harcadın? Çok emek, miktar zarfı olmaz mı? Olur. Ama soru bizden derecelendirme özelinde bir zarf istiyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktı. Miktar zarfı olarak da alabiliriz bu arada. Emek harcamak birleşik fiildir. Peki devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru zarfı kullanılmamıştır? Soru zarfları eylem ve eylemsilere yöneltilen ve cevabı zarf çeşidi olan bütün soru sözcükleridir. Yani bir fiile ya da fiilimsiye soru yöneltiyorsanız ki muhtemelen cevabı zarf çeşidi olacaktır. Onlara biz soru zarfı diyoruz. Şimdi ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeye iner. Hocam bu cümle soru cümlesi değil. Bizim bu cümleyi incelemememiz gerekmiyor mu? Hayır. Bak. Şu sekize bakar mısın? sekizinci soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamını zarf sağlamıştır? Evet, böyle bir soruyla karşılaşırsan bu cümleyi okumana bile gerek yok. Çünkü cümle soru cümlesi değil. Elersin. Ama bu soru senden soru anlamını zarf mı sağladı diye sormuyor. Hangisinde soru zarfı vardır yoktur diyor. Bak şurada bir soru sözcüğü gördüm. Ne zaman? Makul bir cevap ver. Ne zaman? Yarın. Bak zaman zarfıyla cevap verdin. Demek ki bu sözcük soru zarfı. Tamam. Bu evi nasıl aldığını biliyor musun? Hocam mi mekanın sahibi değil miydi? Evet. Soru anlamını sağlama sorularında mekanın sahibidir. Ama biz yine tekrar hatırlatıyorum, soru anlamı sağlama olayı aramıyoruz. Soru zarfı arıyoruz. Bu evi nasıl aldığını, nasıl almış? Kolay almış. Bak durum zarfıyla cevap verdim. Şurada bir soru zarfı var. Eledim. Bizi burada ne kadar beklediğini öğrenebilir miyim? Bak yine mi var ama tuzağa düşmedim. Ne kadar beklesin? Çok beklesin. Bak miktar zarfıyla cevap verdim. Demek ki soru zarfı var. Bu çocukla niçin yeterince ilgilenmiyorsun? Neden, niçin, niye? Sebep isteyen sorular her zaman soru zarfıdır. Eledim. Nasıl bir kağıt verdin de öğretmene bu notu aldın? Nasıl bir kağıt? Güzel bir kağıt, kötü bir kağıt. Bak ne yapıyorum? Sıfatla cevap veriyorum. O zaman bu soru sıfatıdır. Haliyle cevabımız da E'dir. Soru anlamını sağladı mı? Sağlamadı mı? Hiç bakmadım çünkü soru zarfı istiyor benden. Ama hangisinde soru anlamını zarf sağlamıştır? Güzel kardeşim bak. A şıkkını ele gitsin. Niye? Çünkü cümle soru cümlesi değil. Soru cümlesi değilse orada soru anlamı yoktur. Hatta bak cümlede soru zarfı var. Ne zaman? Ama cümle soru cümlesi değil. Dolayısıyla ele gitsin. Burada soru anlamı yok. Sonra şöyle bir tepeden bak. Bu kadar başarıyı nasıl elde ettiğini anlattı mı? Mi gördüm. Başka mi var mı?
Yokmuş. Olsaydı onu da böyle elerdik. Soru zarfı yine var cümlede ama mi varsa mi mekanın sahibidir. Soru anlamını da edat sağlar. Bunlar gitti. Şimdi diğerlerine bir bakalım. Bu kitaplardan hangisini daha çok beğendin? Cevap veriyorum şunu. Zamirle cevap verdim. Soru anlamını zamir sağladı. Sınava kaç öğrenci katılacak? Cevap veriyorum. üç öğrenci. Sıfatla cevap verdim. Soru anlamını sıfat sağlıyor. Bu kitapları sahibine niçin vermiyorsun? Neden, niçin, niye? Sebep isteyenler her zaman zarftı. Soru anlamında zarf sağlamış olur. Peki dokuzuncu soru. Yapım eki almış zarflar türemiş, almamış zarflar basit, iki sözcükten oluşan zarflar ise birleşik yapılıdır. Aşağıdaki cümlelerde yer alan zarflar yapısı bakımından eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Bak şimdi. Bugün sınav başvuru işlerini halledeceğim. Ne zaman? Bugün. Zaman zarfı. Sana emanet ettiğim kediyle biraz ilgilenir misin? Ne kadar ilgilenir misin? Biraz. Miktar zarfı. Sınav iyi geçti. Kendimi iyi hissediyorum. Nasıl geçti? İyi geçti. Nasıl hissediyorum? İyi. Durum zarfları. Arabayı hızlı kullanınca hepimiz korktuk. Nasıl kullanınca hızlı? Durum zarfı. Olaylar güzel gelişti. Mutluyum. Nasıl gelişti? Güzel. Zarfları bulduk. Şimdi kıymetli dostlarım, Adana'yı ve Bursa'yı eşleyelim mi? Niye? Bir az. Bugün. İki sözcükten oluşmuşlar. Birleşik. Şuraya bakın. İyi ve güzel. Bunlar da eşleşir çünkü ikisi basit yapılı. Yapım eki yok üzerinde. Arabayı hızlı, hız, hızlı. Yapım eki var. Türemiş. D seçeneği türemiş. Şu ikisi basit. A ve B'yi de birleşik olarak eşleştirdik. Dolayısıyla D seçeneği dışarıda kalmış oldu. Peki geliyorum onuncu soruya. Bakalım onuncu soru bize ne öğretecek? Zarflar çekim eki almaz. Doğru, sıfatlar gibi bunlar da çekim eki almıyor. Çekim eki aldıklarında adlaşıyorlar. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde buna aykırı bir durum vardır? Yani çekim eki alacak ancak adlaşmayacak. Hadi bakalım. Acele etmezsen sen de geride kalırsın. Geride adlaştı. Geçtim. Geri yer yön zarfıdır. Geride çekim ekini gördüm, adlaştı. Sonbaharda ağaçlar yapraklarını döker. Ne zaman döker hocam? Sonbaharda. Zaman zarfı. Bak burada çekim eki var. Çekim ekine rağmen zaman zarfı. Cevap bu. Bugünün işini yarına bırak, belki yapmak zorunda kalmazsın der bir Çin atasözü. Bugünün işi derken bak çekim eki aldı, hatta belirtili isim tamlaması kurdu. Bugünün işi yarına derken isim oldu. Geçtim. Yarınlara umutla bakan hayat dolu bir çocuktu. Yarınlara. Bu burada kavram adı, zaman adı. Dolayısıyla geçtim. Bundan fazlasını hak ediyorsun. Fazlasını, değil mi? Fazla miktar zarfı olarak kullanılabilir. Bundan fazlasını derken isim olarak kullanıldı. Bunu da geçtim. Ancak B seçeneğinde çekim ekine rağmen, D'da hal ekine rağmen sözcük hala zaman zarfı. Dikkat edin.
on birinci soru. Haydi bakalım. Ö S Y M gibi. Son beş sorumuz Ö S Y M tadında dostlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kolay sözcüğü sözcük türü bakımından ötekilerinden farklıdır? İsim, sıfat, zamir, zarf hepsi girer devreye. Kolaya bakıyorduk değil mi? Kolay işleri hep kendin yapıyorsun diye yakınıyordu sıfat. İstemeden kolay bir problemin içinde bulmuştu kendini. Nasıl problem? Kolay sıfat. Üstündeki fazlalıkları atmış, artık kolay yürüyordu. Nasıl yürüyordu? Fiil ne oldu? Zarf. Kendisi için kolay bir meslek hayal ediyordu. Nasıl meslek? Kolay meslek, sıfat. Kolay sorular ilk sayfalarda kaldı. Nasıl sorular? Kolay sorular, sıfat. E dolayısıyla zarfı nerede bulduk? C'de. Cevabımız da C seçeneği olacaktı. Peki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön belirteci tamlayan olduğu için adlaşmıştır? Tamlayan, tamlayan. X'in Y'si dedim belirtili ad tamlaması. X'in yani birinci sözcük. Çocuğun üstünde kocaman bir mont vardı. Geç. yüz metre ileriden sola döneceksiniz. Burada yok. Geç. Aşağıya inip insanlara haber vermeliyim. Geç. Hocam geç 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 dedin de ileri var, aşağı var. E var da güzel kardeşim, tamlama yok ortada. Ben önce ne anlayacağım? Arayacağım, tamlama arayacağım. Tamlama göreyim ki orada yer yön zarfı var mı yok mu? O zaman bakarım. Şimdi burada niye bu aşağıyla, solla, ne bileyim üstle, bu sözcüklerle uğraşayım? Devam. Dükkanın önünde oturup gelene geçene laf atıyor. Dükkanın önü ama ikinci sözcük, dikkat et. Ön sözcüğü de isimdir bu arada. Yer yön zarfı değildir. Hah, bak dikkat. İçerinin sessizliği. X'in Y'si. İçerinin sessizliği. Belirtili ad tamlaması. İçerinin derken tamlayan olmuş. Tamlayan olarak da adlaşmış. Soru da bizden bunu istiyordu zaten. Peki. on üçüncü soru. Yukarıdaki parçadaki numaralanmış sözlerden hangileri tür bakımından birbirinden farklıdır? Oo, duyan gelmiş. on tane <laughs> sözcük var burada. O zaman biz şıklardan gideceğiz. Bak bir, Adana bir ve sekizi istiyor benden. Hemen bakalım. Sabahleyin zaman zarfıdır. Değil mi? Tamam. Diğeri neydi? sekiz. Tamamen maruz kalarak. Kalarak fiilimsi. Nasıl kalarak? Tamamen kalarak. Evet, bu da zarf. İkisi de zarf. Biz farklı arıyorduk, geçtim. ikiye ve dörde bakacağız. Derin derin nefeslerle uyurken, derin derin nefesler, nefes isim. Nasıl nefes? Derin derin nefes sıfat. Neye bakıyorum? dörde bakıyorum. dört nerede? Burada. Yavaş yavaş iner bahçeye. İner. Nasıl iner? Yavaş yavaş iner. Hah, bu burada zarf oldu. Şu bir dursun. Bunlar birbirinden farklı. üç ve neye bakıyoruz? Ee, yedi mi oluyor? Evet. Roma rakamlarını ben bile hala bilemiyorum. Uyurken, ne zaman uyurken zaman zarfıdır.
yediye bakalım. yedi nerede? Ha, geçerek. Nasıl geçerek? Zaten kendisi bir zarf fiil. Dolayısıyla zarftır dostlar. Bunu da eledik. Aynı. beş ve ona bakıyoruz. beş nerede? Çıkar. Geniş zamanlı bir fiil. Giderdim. Geniş zamanlı bir fiil. Geniş zaman hikayesi. E bunlar çekimli fiil. Bunlar da aynı. Neye bakıyorum? altıya ve dokuza bakıyorum. Yapılan kümes. Nasıl kümes? Yapılan kümes sıfat fiil. Yani sıfat. Diğeri de altıydı. altı neredesin güzel kardeşim? Ha. Henüz üzerlerinden şebnemleri uçmamış otların üzerinden geçerek. Nasıl otlar? Üzerinde şebnemleri uçmamış otlar. Bu da burada sıfat. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevabımızı bulmuştuk zaten. Cevap B seçeneği olacaktı. Peki on dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? İsimler, sıfatlar, zarflar hepsi girecek yine işin içine. Başarısız bir kişi sıfattır hocam. Üzücü durumunu anlatan, nasıl durum? Üzücü durum sıfattır. Sıra dışı bir kitabın yazarı, nasıl kitap? Sıra dışı kitap sıfat. Olayları soğukkanlılıkla izleyerek, izleyerek fiilimsi, nasıl izleyerek soğukkanlılıkla zarf oldu. Heyecanlı saatler yaşatıyor. Saat isim, nasıl saat heyecanlı? Evet, sıfat oldu. Soğukkanlılıkla durum zarfı. Cevabımız da D seçeneği olacaktı. Haydi son soru. Bu dizelerde geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi belirteç değildir? Şöyle şıklara baktığınızda aslında cevap ben buradayım diyor. Değil mi? Ben buradayım diyor. Ama tabii ki metni okuyacağız. Hiçbir zaman bu tuzağa düşmeyeceğiz. Arkana bakmadan kaçtın. Nasıl kaçtın? Arkana bakmadan durum zarfı. Geçtim. Pişman olup dönme geri. Nere dönme? Geri. Yer yön zarfı. Geriye deseydi, gerisi deseydi, geride deseydi isim olurdu. İsteyerek gittin. Nasıl gittin? İsteyerek durum zarfı. Şunu da eleyelim. Adım adım uzaklaş. Nasıl uzaklaş? Adım adım. Evet, şunu da eleyelim. Unut buraları. Buraları. Bura, bura. Ne oldu? İşaret zamiri. Tam terk edip sonra pişman olup dönecek sevgiliye <laughs> söylenecek bir şiir gibi oldu. Bir bakalım. Arkana bakmadan kaçtın, pişman olup dönme geri. İsteyerek gittin, adım adım uzaklaş, unut buraları. Evet. Terk edip dönenlere bunu yapıştırabilirsiniz. Evet kıymetli dostlarım, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Kaç net yaptınız? Bunları da yorumlarda konuşalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.